Lay lay la lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay. Bitirdik ilk dönemi, gittim aldım karnemi, zayıf gördüm dersleri, sıfırları birleri, notları görmek acı, sıfır vermiş kimyacı, tahmin etmiştim zaten, manyak çıktı bu karı. Niye zayıf derslerim, bir tek teşim bedenim, ulan şimdi neylerim, ben pedere ne derim? Canım sıkıldı gene, nasıl gideceğim eve, çalışmayınca derse, peder çıkarır ringe. Tartıştım öğretmenle, oturdum bir köşeye, baktım biraz gençlere, kaynattım ineklerle. Develerin elinde, takdirler teşekkürler, ne zaman güldü zaten bizim gibi garipler. Siktir et sağı solu, tuttum evin yolunu, dualar okuyarak açtım kapı kolunu. Peder karneye baktı, hemen tepesi attı, devamsızlık günleri zaten yolunu aldı. Vazgeçtim ben her şeyden, karnedeki birlerden, şampiyonluk görelim ormandaki renklerden. Bizim sevdamız böyle, işine gelen sever, ne öğretmen ne peder, alayımıza gider. Lay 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 lay.